Al bakayım şunu.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, maşallah yüzün gülüyor.
İnşallah maşallah. Ne yaptın? Aldın mı dediğimi?
Çoktan.
E getir o zaman hadi. Hadi bakalım.
Ama keşke bir kapıyı çalsaydınız Hüma Hanım. Ne bu?
Neye benziyor?
Her hamileyim diyeni eğer evimize alsaydık, burası Koray Bakizade'nin haremi olurdu tatlım.
Bu testi yeniden yaptırmamız gerekiyor.
Hayır, tabii ki de yapmayacağım.
Niye?
Yani çünkü çok utanç verici bir şey bu, lütfen.
Bir gocunman yoksa yaparsın. Belki o test hatalıydı.
Hadi gel biz de çıkalım.
Hadi.
Hüma Hanım lütfen.
Ver şunu.
Ne?
Sen çıkabilirsin.
Simla sen hamile misin? Kimden? Asya'nın kardeşinden mi? Ben sana teşekkür borçluyum.
Değilsin.
Hayır Simla, teşekkür borçluyum. Bana yardım ettin. Niye yardım ettin o zaman?
Kendini bu kadar önemseme Kıvılcım ya. Sana yardım etmek değildi amacım.
Kendine yardım etmekti tabii.
Zekanı hep çok takdir etmişimdir.
Teşekkür ederim. O zaman sana bir soru daha. Yakında karnın belli olmaya başlayacak. O zaman ne yapacaksın?
Sen beni düşünme ya. Boş ver, sen kendine bak. Sen nereye kadar sürdürebileceksin acaba bu yalanı? Hı? Yakında senin de karnın büyümesi gerekecek. O zaman ne yapacaksın bakalım? Neyse ne. Sen Övgü'yle konuştun mu hiç?
Yok yani mümkün, çocuk yüzüme bakmıyor.
Çok normal değil mi? Hah. Övgü neredesin halacığım? Yok öyle ya ama hesap vereceksin tabii ki. Bana bak delirtme beni, çık gel çabuk. Aa, çabuk dedim. Övgü bak bütün arkadaşlarının evini tek tek basarım, rezil olursun. Hah şöyle. İyi bakalım. Halasının tatlışkosu. Bekliyorum seni. Yarım saat evde ol. Tamam bir saat. Ay. Ay.